Gidiyor muyuz heliye? Var mı heli?
Heli aldım ben. Ee, fakat gelirken biraz çarptım da. Canı kalmadı.
Olsun olsun.
Gemiye doksan dokuz canlı heliyle gidemeyiz. Sen bir üç yüz erimiş metalle çatıya çıksana. Seni de alayım gidelim.
Çekiç var mı?
De yok, çekicim yok. Bu yakıt yeter. Tamam, buradan dikine yukarı uçsak yetişiriz.
Güzel.
Hazırım.
Hadi gidelim.
Öndeki botu vur.
Bot göremiyorum şu an. Nerede?
Düştü.
O da düştü. Nereden yedi?
Yukarıda galiba.
Yukarıdaki iki taneyi vursana.
Arkadan yiyorum. Oo.
Geliyorum bir saniye. Şu canımı yükselteyim de. Geliyor bir tanesi. O tamam.
Vurulmalı da mermi bitmiş.
O da düştü. Tepedekilerden soldaki düştü.
Tamam. Sağdaki de zaten bir H S'si var. Canı yok.
Uzakta kaldı ya. Bir saniye. Orada bir tane daha var.
Geliyor. Benim canım yok hala. Toparlayamadım.
Ayaklarını görüyorum. O düştü.
Düştü.
Ses var burada yakında.
Aşağı inmemiz lazım.
Bu da tamam.
Oo. Sessiz sessiz yedim.
Eleri var. Elerli olan düştü.
Tamam ben bir bakayım.
Soldaki. Ama solda bir tane daha olabilir yukarıda.
Gel aşağı.
Burada burada. Başlatıyorum.
Bot yok değil mi?
Yok, görmedim.
Bana bir silah feneri lazım aslında biliyor musun? Sende yok değil mi silah feneri?
Yok, bende hala yok.
Askeri bir açayım.
Üçüncü sandık gelmedi daha. Üst kata çık istersen. Üst kattaki... Burada bir tane şey var. Askeri var. Büyük loot'tan. Yanındayım. Yukarıda ortada askeriler olacak. Tamam, bot kalmadı. Ben yukarı çıkıyorum gözetlemeye. Baskın gelirlerse diye.
Tamam.
Şeyin orada. Güverte şeyde. Kaptan odasında.
O güzel. Rütbeli fena değil.
Üçüncü sandığı bıraktı. Aşağıda olabilir. Sandığı bulmalısın.
Sen git bak sandığa. Ben yukarı çıkayım.
Tamam.
Buradayım. Burada. Ben çıkayım yukarı adam bakayım.
Güzel, fena değil.
Da silah fenerim de olmadığı için hiçbir şey göremiyorum.
on dakikası var bunun. Bunun on üç dakikası var. iki buçuk dakikası kaldı. Yok değil mi yanaşan?
Yok yok.
Sessiz sessiz baskın yemeyelim alttan bir yerden.
Duyarız ya tekne sesini. En kötü.
Gelen mi var?
Yok, kıyıdaki çıplaklara sıkıyorum.
Güzel.
Aşağıdakilerin kaç dakikası var?
Bakacağım. Yukarıdaki tamam zaten. Onun için sen alırsın.
Kontrol ettin mi?
Ettim. İçinden keleş aldım kendime. Gerisi sende.
Tamam.
Birinin iki buçuk dakikası var. Güzel. Bir kurmalı daha çıktı. Fena değil. Ben bir şey almayayım. Bunları da sen alırsın. Diğer sandık da açılsın. Alabileceğim önemli bir şey varsa alayım. Baskın olursa sen çatışırsın, ben kaçarım. Nasıl?
Çok mantıklı.
Nasıl plan? Güzel plan.
İnanılmaz, inanılmaz mutluyum.
Bırakabilirim üzerimden. Ses mi var?
Galiba. Bir kontrol edeyim ben.
Heli sesi duydum sanki. Baksana bir. Son dakika paket olmayalım. on dört saniye. Var mı bir şey?
Bir tane body yedi. Tamam, dönüyor, dönüyor, tamam. Tamam, dönüyorlar.
Tamam, üç saniye, bir şey kalmadı.
<laughs> Body yiyince dönüyorlar. <laughs> Bu işler böyle.
Aa, Sapri çıktı. H Q alayım. Güzel silah çıktı ya. Dünyanın silahı çıktı. Gel aşağı, alabilecek misin?
Tamam, benim üstüm boş.
Üstün boş mu?
Sen çık yukarı, benim üstüm boş.
Tamam. Ya silah fenerim yok. Kötü oldu.
Yine de yüz on tarafına dikkat edersin havaya. Geri döndüler ama gelebilirler.
Tamam, püskürtürüz ya. Keleş var artık benim elimde. Görebileceğim bir yere çıkayım da önce.
K N R S'yi alıyorum sadece.
Al kafana göre.
Kayıt atacağımız da var.
İstersen hepsini al.
Bir de laptop aldım.
Tamam.
Tamamdır. Geliyorum, gidebiliriz.
Çok hızlı canım düşüyor.